Yusuf bisiklete biniyor. Panda bisiklet. Ama çocukların buna motor diyor. Motor niyetine kullanıyorlar, değil mi baba? Sür bakayım geri geri. Yunus da yeni yeni öğrenmeye başladı. Ayağıyla pedal çevirmeyi.
Yap yap yap.
Ama kızım daha bilmiyor pedal çevirmeyi. Onu da abileri itikliyor. Değil mi kız? Mıncık.
Baba sen bu yere sok ayağını diyor ama bu yere sokuyorum ben.
Fıstık. He.
Ama ayağım var.
Ayağı varmış burada. Ezme kızımı sakın. Kızım senin bebeğini öttürüp duruyor Yunus abim. Pilini bitirecek. Daha bugün taktık lan pili. Daha Avusturya'dan geldi o bebek. Elin gavuru sağlam mal yapıyor.
Bu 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 bu.
Kaç ay oldu elinizde bir tek onu bozamadınız.
Bu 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 bu.
Eğit yavrum be, şaha kalkıyor. Şu telefonun kamerası da bir cins ya. Bir buharlaşıyor yakın çekim, bir uzak çekim. Dört kamera daha kötüymüş ya. Bir kamera daha iyi. Tek çekim olsun. Dur. Heh, tamam. Bak gene buharlaştı. Geri git bakayım. Aferin. İleri. İleri ileri. Bana doğru gel. Tamam, güzel. Senden sonra kız binecek. Değil mi baba? Sıra sende ondan sonra. Şşt, aa, parmağını elleme, kamera kapanır.
Sonra çarpılır.
Niye çarpılacak canım? Bunda elektrik yok. Bu şarjın elektriği düşük baba. beş on şey. beş on volt filan. Fazla hissetmezsin. Belki o kadar da yoktur. Oo, saat altıya on var. Daha babaanneniz gelmedi. Birazdan gelir. <laughs>
Baba alayım.